Hey kankalar, herkese merhaba, ben Can. Bugün sizlerle Among Us'a devam ediyoruz. Şimdi bir olay düzeltmeye geldim. Kim demiş erkekler başörtüsü takamaz diye? Aha, takıyorum.
Ne boksun adam mısın lan sen? Anan.
Bir de şöyle yapayım. Abicim havamız olsun. <laughs> Neyse durun şimdi, abartmayalım. Duş aldığım için böyleyim arkadaşlar, takmayın. Play dedik, online dedik, fight game dedik. Fight game, aynen fight game. Kısa bir reklam arası arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. O zaman iyi seyirler. 3'e 5 olmaz, çık. Zaten girmiyor. 11 almıyor. Aşağılardan seçeceğiz. Aldı. Bekleyeceğiz. Hemen bekleyelim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın dedikten sonra hemen devam ediyoruz. Bu bizim telefon mu acaba? Bakayım telefonuma. Benim telefon değil. Erkekler de başörtüsü takıyorlar arkadaşlar yani. Bence takmalılar. Feminist değilim. Mesaj geliyor. Bu arada Instagram'ımı takip etmiyorsanız arkadaşlar profilimde var, oradan takip edebilirsiniz. 10'da 10 oldu, çıkmayın. Ben de şunu düzelteyim. Impostor olma ihtimalim var ve masum olma ihtimalim var.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin. En tehlikelisi de sensin.
Bekliyorum. Umarım iyi duruyordu da. Masum olduk. Impostor diyor. Ha, bir impostor var, tamam. Şimdi. Oh abi, sonunda şu ikisi security. Security miydi? Yok. Medbay ve admin'de sonunda bir görevim yok. Şu tarafta farkındaysanız geçen bölüm izlemediyseniz oradaki görevleri yapmıştım. Medbay ve neydi adı? Admin'e. Buradaki görevimiz var, hemen halledelim. Among Us izlemeyi seviyorsunuz arkadaşlar. Ondan dolayı atmaya devam ediyorum. Ben de çok seviyorum zaten. Tabi bir de masum olmasak çok daha iyi olacak yani. Kafeterya, Apireni Engine ve şu yolda Shields yolda falan var. Ve ölen var. Eksik kalır mı? Vazgeçilmezimiz. Bakalım hemen şöyle. Kim diyelim? Nerede diyelim? Tamam. Kulaklarım, saçım ıslak. Aynen. Her videoda bir hata var. Neyse. Bu arada arkadaşlar oynamak istediğim oyunları siz söyleyebilirsiniz. Yorumlarda bana oyun önerisinde bulunarak ben de onları video yaparak sizlere atabilirim. Sizler izleyebilirsiniz. İyi seyirler dilerim şimdiden. Hadi hızlı olun ya abi. Kimse katil değil işte. İkidir bu adam konuşuyor pembe. Diğerleri takmıyor bile. Şimdi yok, bu sefer yapmayacağım. Çok kişiyiz. Rezil olurum falan yok.
İki seridir. Yani 3 mü 4 mü oldu bilmiyorum ama 4 bir şeyler oldu işte. Burada ben adamları biliyorum. Yani mesela katil diyorum, katil çıkıyor.
Sevmiyorum. Tamam Tuğkan, en güçlü sensin.
Yani nasıl bilmiyorum ama 6. hislerim kuvvetli büyük ihtimal. Ya da kafama göre tutturuyorum işte, bilmiyorum. Nagavasyon, aynen Nagavasyon. Abi nasıl okunuyordu ya? Hadi hızlı oynayın. Şu 33 level'lı Ward kaldı. Bakın neyim var. Görünüyor mu? Görünüyor galiba. İşte bu var. Hello Kitty. Seviyorum kardeşim. Tatlı yani. Burada kimse benim erkekliğime karışamaz, anladın mı lan? Anladın mı?
Biz orospular yanarken mahalleli onun ateşine odun attığını çok iyi biliyoruz. Götümüz, başımız ayrı oynuyor.
Bekleyeceğiz. Oha, pembe gitti. Çok konuşuyor diye gitti ama hak verdim. Was not. Imposter çıkmadı arkadaşlar. Hemen devam edelim. Şu yukarıda var. Bu görevler çok güzel ya. Şöyle birleştirme var ya. Devam edelim. Çok kolay yapmışlar. Keşke biraz da görevleri zor yapsalar da. Oyun çok kolay yani kısacası arkadaşlar. Bu yüzden fazla oynanmıyor yani. Ben de olsam ben de oynamam. Ama oynuyorum işte. <laughs> Şurada var. Bu ne? İlk defa şey yaptım ama. Ha. İlk defa bir görev yaptık bu arada. Şurada var. Elektrikleri birleştirelim hemen. Çok az görevim kaldı. Şunu da yaptık. Son olarak şurada ama hala katil bize çıkmadı arkadaşlar. Hala gözükmedi yani. Kırmızı yok. Hayır. Kahverengi niye beni takip ediyor? Ha yok. Ama çok zekiyim ya. Şuraya da yapalım. Aç. Tamam. Görevimiz bitti arkadaşlar artık. Bekleyeceğiz yani. Şimdi bir rapor daha verdiler. Kim olabilir diye. Dremşin. Kim? Tamam zaten o ölmüş oğlum yani. Bakayım. Kanka ne alaka şimdi bu adam bunu dedi diye. Yok ben skip vereceğim ya. Tamam herkes onayladı. Bakalım. Sıcak var burada da.
Donuyorum. Kim onu anlayamadı ya? Sürenin bitmesini bekliyoruz arkadaşlar. Mobile nasıl okunuyor bilmiyorum ama. Kırmızı katil diyor. O kimmiş? Mavi. Mavi de galiba suçluyorlar. Ama o kendisi zaten o şey. Bilmiyorum. Abi bu adam gitti, mavi gitti. Ama katil çıksa da pek şey olmaz yani. Evet. İyice impostorla baş başa kalıyoruz. Şimdiki ben kırmızıdan şüpheleniyorum. Çünkü adam haklıydı bence. Bakayım. Bekleyeceğiz artık buraları. Buraları hızlandırırım sizin için. Aha birisi daha öldürüldü. Kanka Mobil Esp. Mobil Espa. Kırmızı işte oğlum katil ya. Bakayım bir dakika. Kırmızı katil. Ben kırmızı dedim ama bakacağız. Kim diyelim bakalım. Çok sıcak. Video bitene kadar devam etmeliyim bu sıcakta yani. Çünkü şu anda hiç kalkacak durumda değilim, üzgünüm. Kardeşim uğraşamam yani. Ben de canımda. Canım ama. Evet arkadaşlar, her şey açıklandı. Atılan kimse yok. Yani skip diyoruz. Evet. Son bak, kırmızı kan kesin katil ama yani. Kırmızı katil abi ya. O ne? Katil misin? Ya. Katil olsa vururdu yani, ya da bana yakın durmaya çalışırdı ama yok yok. Şimdi kırmızıyı göremiyorum. Elektrikal şey geldi. Hayır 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 hayır. Bir şey yapıp bakın. Gidip report edip kırmızı katil değil mi? Kırmızı katil diyeceğim. Bir dakika. Katil nasıl diyeceğiz oğlum, bir dakika. Ben bunu öldürmeliyiz bak lütfen. Lütfen şu kırmızıyı atalım lütfen. Kırmızı katil bak lütfen. Son 5 saniye arkadaşlar. 4, 3, 2, 1. Evet. Atıldı, kırmızı atıldı. Bakalım kazanıyor muyuz? <laughs> 3'te 3.
Bana inandı. Bana ilk inandı aga. Oho. Çok iyiydi. Şöyle şuraya girelim. Bana ilk güvendiler. Yani o pembe sanırsam. Bana ilk güvendi. Ölme ihtimalimiz, kaybetme ihtimalimiz vardı. 3'te 3. Oğlum ben bu oyunu çok iyi oynuyorum ya. Yatak yenecek. Ananı avradını. Yes. <laughs> Yes. Ne bunun adı ya? Ben bunu seçiyorum ve başladık. İşte bu. Arkadaşlar. Seri katil olma zamanı. Hem ben bunu öldürsem mi acaba? Yok bir dakika. Ben buradan nasıl ineceğim ya? İnemiyormuşum. Yok. Yok burada da yok. Vent'ten geri çıkın hemen. Şu an kaç kişi var bilmiyorum ama. Hoppa, Vent'e gir hemen. Az kala yakalanıyorduk. Ben nerede bulmuştum ki onu ya bilmiyorum. Kim bu? Ağzına sıçtım iyisi. Seni ben attırayım da sen bir gör. Git. Atıldı mı? Atılmadım. Son anda. Son anda atılmadım arkadaşlar. Video. Birazdan devam edeceğim, durun. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Senin ağzına sıçayım ya. İn buradan. Bir dakika, benim birisini öldürmem lazım ya. Böyle olmaz. Umarım bir yere şey yapmazlar da. Ne yaparlarsa yapsınlar. Orada çok heyecanlandım. Onunla da böyle oldu. Skip vereceğim ben. Bir dakika hocam, aynen. Harita buradaymış. Durun. Ben buradayım, sakin olun. Boş yere şey yaptılar. Şimdi süremiz gidiyor abi ya. Sakin olalım, sakin olalım. Imposter kim? Ne bileyim ben kim ben yani. Ama harita çok kötü be. Böyle yapma reis, gerçekten harita çok kötü. Hayır. Yine bana oy verdiler. Ben bu oyunu kazanacağım aga, yok böyle bir şey.
Not İstanbul. İstanbul ne ya? Bir. Ben bunu bilmiyorum ama ya. Dur şimdi. Direkt seni öldüreyim mi? Yok, öldüremiyorum şu an. Sakin olmalıyım. Sakin olmalıyım. Ben buralarda birisini tutturursam, diğer taraflarda şey yaparsam çok iyi olur biliyor musunuz? Gerçekten diyorum. Dışarısı çok güzel ama. Buralarda kim var acaba? 10 saniyede karşıma çık, seni vurayım. Gerçekten. Hiç can acımayacak. O ne ha? Hiç can acımayacak arkadaşlar yani. Canım bak, canı acımayacak diyorum. Gel çık karşıma kardeşim, çık. Yok sağ ol. Ya, ben şurada bir şu. Ben çok uzaktayım. Benden şüphelenmezler bile arkadaşlar. Sakin olun. Ama abi bu nasıl bir harita yani? Yaparken hiç sormadınız mı bu nasıl bir harita ya? Şu pembeyi ben öldüreyim bir ya. Böyle olmaz. Hayır abi, adam yok. Oyun çok karmaşık. Sizin yapacağınız haritaya sıçayım ya. Sonunda bitti ama. Dur kanka. Ölecekler lan. Kazanacağım. Aha. Kaç. Çık. Tamam, çok güzel. Çok temiz arkadaşlar. Çok temiz. Çok temiz. Çok temiz. Kim öldürmüş olabilir abi? Evet, benim öldürdüm direkt bulmuşlar. İyi ki oradan kaçmışım. Ama kameralar yakalanmış olma ihtimalim var mı? Şimdi hemen şöyle yapalım. Dur. Bir dakika, hemen şöyle yapalım. Burada değil ya. Bu da değil. Brothers. Abi ben bulmuştum onu. Nerede o ya? Burada bir yerde olması lazım hocam. Geçtik. Gerizekalı. Ağzına böyle sıçarım. Atıldım lan. Hayır, atıldım. Kaybettim. Of ya. Kaybettik. Neyse. Arkadaşlar nasıl kaybedebilirim ya? Benim iki ama 2-3 kişi öldürdüm ya, güzel güzel. Neyse arkadaşlar, son videomuzun sonuna gelelim. Güzel bir video oldu. Yani eğlenceliydi. Sizler için de montajlamaya çalışacağım. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.